All is uh, O I C countries, you have to save the Islam in
كم مرة كتبت مقالات؟
Çin Komünist yönetiminin beş altı yıldır uygulamış olduğu politikalar sonucu en az beş milyon Müslüman Türk kampta ve cezaevinde işkenceyle katledilmekte, onların organları satılmakta, kızları ve namusları Çinli erkeklere peşkeş çekilmekte, kardeş aile projesi adı altında bizi namussuzlaştırmakta, inançlarımızı, kimliğimizi, vatanımızı, izzetimizi ve haysiyetimizi tarumar etmekte. Buna rağmen İslam İşbirliği Örgütü'nden tek kelime itiraz yok. Dört ay önce Pakistan'da İslam İşbirliği Örgütü Dışişleri Bakanlığı toplantısı gerçekleştirildi ve Çin, İslam'ın düşmanı olmasına rağmen, İslam ülkesi olmamasına rağmen Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi oraya katıldı ve şu söz Pakistan Başbakanı'nın ağzından çıktı. Dedi ki Çin, Çin Hazreti Muhammed'in yolunda dedi. Bu Hazreti Muhammed'e iftiradır. Hazreti Muhammed'e hakarettir. İslam'a hakarettir. Bugün İslam İşbirliği Teşkilatı'nın Ankara'daki ofisinin önündeyiz. Doğu Türkistan'da Müslümanların ibadetleri yasak. Namaz kılmak yasak. Oruç tutmak yasak. Ezan yasak. Çin Komünist Partisi'nin lideri Xi Jinping'in resimleri camilerde, mihraplarda. Evet, bu binadaki bu insanlar kimden mesul? İslam İşbirliği Örgütü'nün, İslam İşbirliği Örgütü'nün nizamnamesinde, yani görev tanımlamasında şu yok mu arkadaşlar? İslam İşbirliği Örgütü Birleşmiş Milletler'den sonra en yüksek katılımlı uluslararası kuruluştur. Ve orada diyor ki dünyadaki bütün Müslümanların hak ve hukuku İslam İşbirliği Örgütü'nün sorumluluğu altındadır diyor. Peki bu İslam İşbirliği Örgütü hangi Doğu Türkistanlı'nın inancıyla ilgili soykırıma karşı Çin'e tek kelime itiraz edebilmiş? Bu mu bizim İslam anlayışımız? Bu mu bizim İslam hukukumuz? Bu mu bizim İslam kardeşliğimiz?